Temmuz zammı da eklendiğinde maaşlara ortalama yüzde yirmi oranında zam yapılacak.
Arkadaşlar selam, ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Premier Lig Premier Lig oynayacağız.
Memur maaşlarına yüzde yirmi zam yapıldığında en düşük memur maaşı otuz dört bin iki yüz otuz beş liradan kırk bir bin seksen
Premier Lig önemli bir oyun ve sizlerle birlikte onu oynayacağız. Premier Lig'i oynayacağız. Burada bir sürü takım var. Chelsea var, Tottenham var, Arsenal var, Aston Villa var.
Kampa yabancılar alınmıyor. T R T Haber ekibi o kampa girmeyi başardı.
Konuşamadım, özür dilerim, kusura bakmayın.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın vekaleten kestiği kurban etlerinin dağıtımını görüntüledi.
Chelsea, Tottenham, Arsenal, Aston Villa, Brentford. Hmm.
Kurban eti dağıtımı ilk olarak toplu şekilde yapıldı.
Kararsızım. Ben son haftalara kadar dayanıp şampiyonluğu kaybeden
Gönüllüler tarafından yapılan dağıtımda duygu dolu anlar yaşandı.
Arsenal'ı seçeceğim. Cenabet Manchester City'yi de seçebilirdim. Gene şampiyon olduk Pezev.
Bir anımız hüzünlü, bir anımız sevinçli.
Gene şampiyon oldu pezevenkler.
Siz nereden geldiniz? İsviçre Zürih'ten geldik. Ee, İlk kez mi bu faaliyete katılıyor?
O yüzden Arsenal'ı seçeceğim. Cenabet Manchester City.
İlk kez gönüllü olarak bu faaliyete katıldık. Allah inşallah nasip ederse her sene niyetimiz o.
Cenabet. Yemin ederim cenabet. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Siz onunla, siz benim kusuruma bakmayın.
Gönüllüler daha sonra yaşlı ve engelli Filistinlileri evlerinde ziyaret etti.
Wolverhampton'la eşleştik arkadaşlar ve maçımız başladı.
Çalışmaları ise sürüyor.
Şimdi şimdi buradan Odegaard'la yardıracağız. Odegaard'la. Odegaard, Odegaard, Odegaard.
Hem mali açıdan hem de e, servis personelinin istihdamı açısından sorun yaratabilecek ögeler.
Şu Watford'u bir yenelim.
Ancak bunları e, belki o ürün miktarlarını kısaltarak.
Gol! Odegaard'la
Aysel Gürel'in de söz yazarı olarak dönüm noktalarından biri oldu.
bulduk golü. Ve gol oldu. Mükemmel bir gol. Yarı finale kadar oynayacağız arkadaşlar. Sonra böyle bölümü bitireceğiz. beş dakika olacak video. altı dakika da olabilir.
Aysel Gürel'in e, söz yazarı olarak e, aslında bir sanatçı olarak da değerlendiriliyor olmasının bence asıl sebeplerinden bir tanesi Firuze'nin sözleri.
Videonun başlığına şey yazacağım. Videoyu beş dakikaya sığdırma çabaları. Böyle.
Atilla Özdemiroğlu'nun başyapıtlarından bir tanesi düzenlemesi itibariyle de e, Türk sanat müziğine gönderme yapan müzikal yapısı, insanın e, damarlarını yürüten e, melodisiyle e, çok çok özel.
Ben oyundan çıkacağım. Şu R R Darwin'e Driving'e devam. Süs diyor süsü. Böyle geçmemiz lazım. Şöyle jetonları al, alırsak birazcık drift yapalım.
Şey, e, üçüncü kurultayı seçimli kurultaya dönüşebilir mi? Dönüşme ihtimali yüksek. O imza sayısı
Şöyle şuralardan finish'i gördüğümüz an
Eğer e, bulunursa ve seçili olursa Kemal Bey aday olur mu? Aday isterse olurum dedi.
basacağız.
İsterse olurum dedi.
Finish'i gördüğümüz an.
Ama yani e, imza, imza de ister mi?
Aha gördüm. Vallahi gördüm.
Ne geçti?
Ya İsmail Büker şimdi ya
Ne geçti bilmiyorum.
Ve bunu da geçtik.
Özgür Özel'e destek veriyor. İsmet abi de çok tecrübelisiniz. C H P'yi de bizden daha iyi yönetiyorsunuz.
Lan.
Olmaz arkadaşlar. Genel başkan olmadan.
Ters döndü arkadaşlar.
Hanımefendi ben sizi daha önce hiç görmedim buralarda. Yeni mi devraldınız dükkanı?
Sevim Hanımcığım, e, şimdi e, bunlar iki kardeş hayatı, tamam mı? Dönüşümlü bakıyorlar dükkana. Bir bir kardeşim.
Ve drift diyor.
Yunan makamları artan yoğunluk nedeniyle bazı başvuruları kontrol edemedi.
Drift. Drift bizim işimiz.
Onlarca yolcu Marmaris Limanı'nda kaldı. Rodos'a geçemediler. Otel rezervasyonları iptal oldu.
Ariel'le soğuğa geçiyoruz. Çünkü Ariel soğuk suda bile bir yıkamada mükemmel leke çıkarır.
Drift elli birde kaldı.
Soğuk suya geçtiğimiz için de elektrik faturamızda yılda beş yüz seksen liraya varan tasarruf ediyoruz.
Obu. Drift becerimiz
Yaz en güzel armağan.
elli beş.
Kaymaklı dondurması, yüzde yüz yerli çilekli sorbesi ve mükemmel çıtırtılı külahıyla.
yüz, yüz, yüz.
Yeni Klasiko Çilek Kaymak. Cornetto'yla aşk.
İnşallah o da oynadığı zaman daha da kadro derinliğimiz artacak. Bak bugün Ferdi'nin olması, sakatlıktan dönmesi, bak hazırlık maçlarında yoktu. Ne kadar katkı sağladı. Belki defansif manada zaman zaman hani bir sıfırın gerektirdiği, gerektirdiği, galip durumdayken gerektirdiği oyunu oynamıyor. Sürekli hücum yapıyor. Bunu ligde de zaman zaman yapıyor Ferdi. O konuda biraz eksiği var bana göre.
Lan, lan, son anda, son anda bitti.
Bana göre.
Son anda bitti.
Ama gel-, gelmesi bizim hücum aksiyonlarımızda çok önemli rol oynadı.
Son anda bitti. Oha, son anda bitti. Son anda bitti.
Yani sürekli ileride Kenan'la beraber, bak eksik Kenan diyorum.
İnanılmaz, son anda bitti. Bölüm ödülümüz
Tamam ama Bünyamin abi bizim sıkıntımız
İyi işler yapıyor.
süspansiyon geldi ve ikinci bölüme
zaten hücumda değil ki, takım savunmasında şu anda. Daha önce de öyle değil
Tabii ki.
geçtik.
miydi?
Tabii ki ama berabere oynamak.
Paramız arttı.
Şimdi misal Mert kendi takımında oynamadı değil mi?
Kim ne geliyor? Quick parça motoru.
Yani zaman zaman oynadı, zaman zaman on bir.
Birleştirelim ve Hulk aldık.
Eksik durumlarda girdi. E demek ki bazen formda olmayan oyuncuların da bu kadroda istikrarı sağlamamız lazım.
Ve bunu da lastik sırtı
Tam Kenan da devamlı oynamadı, Arda Güler de devamlı oynamadı.
aldık. Parça
Evet.
Yani o öyle, o açı başka bir açı.
üretimi, vites kutusu.
Şunu söylemek istiyorum. İstikrarı artık korumamız lazım ki bir yerde bizim milli takımımız sürekli beraber oynayarak daha da gelişebilir.
Ben daha fazla yapmayacağım. İki parça üretin ve araba laboratuvarı geldi.
Şimdi misal bu maçta özgüvenimizi sağladık mı? Daha da sağladık mı? Sağladık. İşte Portekiz maçını onun için rahat.
elli tane var.
Daha rahat, kafa rahat, biraz daha rahat.
Şimdi İtalya ile berabere kalmışsın.
Araba
Evet.
E, Gürcistan'ı geçmişsin gelmişsin.
laboratuvarı geldi.
Bir de genç bir takımsın.
Arkadaşlar araba laboratuvarı geldi.
E, şimdi Portekiz'in oynadığı oyuna baktığın zaman E Portekiz tamam iyi oyuncular var ama bugün baktığın zaman İngiltere gibi oynadığı oyundan çok fazla tat veren bir müsabaka oynamadı.
Birinci yarışçı açacağız. Yine yirmi tane otobüs. Otobüs güzergahı boyunca sürün diyor.
E Çekya diyoruz. Hep Çekya'yı da bizden üstte tuttuk. Bak bugün bir şey söylüyorum.
İlk defa otobüs kullanacağız.
Tamam bir sıfır öne geçtiler. İlk şutları gol oldu.
Çekya, Çekya.
İlk, evet ilk isabet ama bize karşı böyle oynamaz anlamında
E bir tane korner, bir
Hayır hayır. Çekya, Çek.
söylüyor orada.
tane korner atmamış ya. Bir tane korner atmamış.
Çekya'yı kim tuttu hocam bizim üzerine tutan?
Otobüsle safari turu.
Ya genel manada hep öyle.
Yok hocam.
<laughs> İsim vererek konuşalım.
İsim ver hocam.
Ya isim verdi hep üçüncülük, en iyi üçüncülük hep konuşulmadı mı?
<laughs> Hayır, ikinci, üçüncü, şu var.
Hep Gürcistan maçı.
Çekya ile üçüncülük mücadelesi veririz yorumları üzerinden.
Ha.
E, o tabii canım, yani mantık olarak gruba, gruba başlarken öyle değil miydi?
Hep Gürcistan, hep Gürcistan.
Kura çekildikten sonraki işleyişten bahsediyor.
Evet ya Serkan, şuraya gelmek istiyorum.
Evet.
Arda ile ilgili müsaade edersen iki tane şey söylemek istiyorum.
Abi bugün siz konuşacaksınız, dinleyeceğiz.
Yok, konuşacaksınız.
Biraz abartmadık mı cips yani sonuçta?
Canım bu cips değil. Fırından yüzde elli daha az yağlı lezzetiyle yeni Lay's fırından yedi baharat çeşnili.
Magnum haz oldu. Yeni Magnum Euphoria. Ahududulu, karadut böğürtlen soslu beyaz çikolata kaplı limonlu dondurma.
Aa, son anda.
Ya da çilek, yaban mersini, kakao soslu sütlü çikolata kaplı soslu dondurma. Her anında haz yanında.
Lan lan otobüs ya bu ya.
Yeni Magnum Euphoria ve Çilek. Magnum.
Arkadaşlar neyse.
Türkiye tercihini yaptı. Finish. Temizlikte daha iyisi yok. Yaz en güzel armağan. Nefis kaymaklı dondurması yüzde yüz yerli çilekli sorbesi ve mükemmel çıtırtılı külahıyla.
Arkadaşlar neyse, ben daha fazla yapmayacağım. Bu kadar yeter.
Yeni Klasiko çilek kaymak.
Bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Cornetto'yla aç kalbini yaza.
Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz. Nice. Seviliyorsunuz. Bye bye.
yirmi beş T L üzeri alışverişlerde Finish Ultimate kırklı tablet yüz doksan sekiz doksan beş T L. Kalpleri yumuşatan Milka çikolatasının nefis Algida çilek lezzetiyle mükemmel buluşması.
Nice.
Karşınızda yepyeni